Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu videoyu aleladele çekiyorum. Hiç bugün video çekmek aklımda yoktu. Fakat o kadar demotiveyim ki, o kadar hava böyle basık, yağmurlu, kapalı ki hiç böyle ders çalışasım yok. Ben de dedim ki belki video çekersem, sizinle birlikte çalışırsak motive olabilirim ve bu verimsiz başlayan günü verimli hale getirebilirim diye düşündüm. Birlikte çalışalım, birlikte motive olalım istedim. Saat 4'te başlıyoruz. 3 dakika var tam 4'e. Neyle başlayacağım? Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi vatandaşlıktan yürütme tekrarını bitirdim. Burada da yasamadan bir tane testim kalmış. Onu bilmiyordum. Onu çözeceğim ve yürütmenin testlerini çözeceğim buradan. Ardından tarih tekrarı yapmayı planlıyorum ve tarihten çıkmış soruları çözmeyi planlıyorum. Yine coğrafyadan testim vardı. Onun testini çözmeyi planlıyorum. Bakalım ne kadar verimli hale gelecek bu verimsiz başlayan gün. Birlikte göreceğiz. O zaman hemen başlayalım. Evet, vatandaşlığı bitirdim. Böyle gerçekten çok verimli oldu ve biraz motivasyonum yükseldi. Çok mutlu oldum o yüzden. Umarım siz de bunu izlerken, bu videoyu izlerken motive olursunuz. Ben şimdi kahvemi aldım, meyvemi aldım ve saat şu an 5'i çeyrek geçiyor diyelim. Tarih için masaya oturdum. Tarih tekrarı yapacağım. Ardından çıkmış soruları çözeceğim. Kolay gelsin.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben yemeğimi yedim, çayımı aldım. Tekrardan masaya geçtim. Bu arada yerimi de değiştirdim. Tekrar eski masama <laughs> döndüm. Kültür medeniyetin tekrarını yapıyordum Osmanlı'nın, biliyorsunuz. Onu yarıladım aslında. Bir videosu kaldı. Kısa kısa notlar alıyorum ben. Hepsini yazmıyorum. Her şeyi yazmamaya çalışıyorum. Adı üstünde tekrar çünkü. Sonrasında da soru çözümüne geçeceğim. Şimdiden kolay gelsin herkese.
Merhaba arkadaşlar. Kahvemi aldım ve soru çözümü için masaya geçtim. <laughs> Bu sefer yatağımdayım yine. Çıkmış soruları çözeceğim Osmanlı Kültür Medeniyet'ten. Ama tabii ki 13 tane var gördüğünüz gibi. Ne kadar çözebilirsem o kadarını çözeceğim. Bu arada bazı kitaplarda ve bu kitapta da olduğu gibi sadece ünite adları yer alıyor içindekiler kısmında. Hani kaç tane test olduğu yazmıyor. O yüzden ben böyle post-itlere kaç tane test olduğunu yazıyorum. Burada da gördüğünüz gibi. Ve onları çözdükçe üzerini çiziyorum, tikliyorum ve bu beni daha çok motive ediyor. Bilmiyorum sizde de böyle şeyler oluyor mu? Şimdi soru çözümüne geçiyorum. Hepimize kolay gelsin. Evet, Osmanlı Kültür Medeniyet'ten 5 tane test çözdüm. Daha fazla çözemiyorum çünkü <laughs> gerçekten birazcık sıkıldım. O yüzden bırakıyorum bunu ve coğrafyadan testim vardı. Onu çözeceğim. Bu arada videonun başından beri 4 saatlik bir çalışma oldu. Normalde verimsiz başlamıştık güne. Şu an gerçekten gayet verimli bir şekilde devam ediyor. Coğrafyadan soruları da çözeceğim. O şekilde günü sonlandıracağım.
Evet arkadaşlar, baya baya dağıldım gördüğünüz üzere. Bunları nasıl toplayacağım bilmiyorum. Gerçekten o kadar uykum geldi ki hatta coğrafyadan sadece bir tane test çözebildim. Çünkü kendimi kandırmanın bir manası yok. Bu saatten sonra çözeceğim her test gerçekten benim için verimli olmayacaktı. O yüzden burada bırakıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Açıkçası ayrıyetten teşekkür etmek istiyorum hatta. Çünkü gerçekten bugün böyle hiç ders çalışasımın olmadığı, demotive olduğum bir gündü. Fakat bu video sayesinde 4 saatten fazla çalışmış oldum. Umarım sizler de motive olmuşsunuzdur. Umarım sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresimi bırakacağım şuraya bir yere. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.